bin dokuz yüz altmış yedide Efendi'nin yanına geldim.
Evet.
Efendinin yanına gelirken Ocak ayının ilk haftasıydı. Kendisine bazı şeyler sordum. Dedi ki evladım dedi. Dedim sultanım terk-i dünya nedir? Dedi ki evladım ben de terk-i dünyaya girdim, kazanmadım. Hanım batin aleminde beni muhakemeye verdi. Muhakeme davamız yedi yıl devam etti. Neticede nereye gittik ki hep hatun kazandı. Nikah ağır geldi. Ondan sonra Fatma Ana'da da davayı o kazandı.
Hı hı.
Beraber yattık kalktık. Altı oğlan beş kız doğdu öldüler. Hanımı da yanımızdadır. Hanımı dedi ki Elif Ana, evladım ben ağlıyordum diyordu hatun hatun ağlama sen zarar görürsün. Dedi efendinin gözünde bir ya, damla yaş gelmedi. Dedi en sonunda dedi bu ağayı aldım kendime evlat ettim. Ağa benim kardeşimin oğludur dedi. O arada da Hasan dede ile bir kız kardeşi yanımızda oyun oynuyorlar. Çocuklar odanın içinde. Dedi ki evladım, bu Hasan var ya, bu Hasan'daki ruh ölen çocuklarımın birisinin ruhudur. Ölen çocuklarımın birisinin ruhudur. Ağır göldeydi, biz gittik, istedik, bize geri verdiler. Ağır gölden bize geri verdiler. Ölen çocuklarımın bir tanesinin ruhu işte bundadır. Ondan sonra başka bir şey demedi.
Hı. Sol baba.
Yani bunu bizzat Efendi'nin ağzından işittim.
Sol.
Bir gün rahmetli Hasan Turan bu İstanbul'dan telefon açtı. Dedi ki, efendi bize yardım etsin de biz bu türbenin üstünü bu sene kapatalım. Bu fukara da geldi, dedi ya efendi, Hasan Turan telefon ediyor, böyle bir şey söylüyor. O gece rüyamda dedi ki, rüyada dedi evladım, ben bu karpuzu bunlara teslim ettim ama bu karpuzu bak dört tarafını kestiler. Dedi, üç kişiyi de ihraç ettim. Üç kişiyi de ihraç ettim. Yani öyle davranalım, öyle hareket edelim, öyle anlaşalım ki süslü duruma düşmeyelim. Süslü duruma düşersek vay halimize. Süslü duruma düşersek vay halimize.
Ben beni bilmezdim, hatır kırardım. Meğer ilmim noksan imiş bilmedim. Ben insandan başka ilah arardım. Meğer ilah insan imiş bilmedim. Tüm vadiler gibi, sahralar gibi, sıra dağlar gibi, yaylalar gibi, akan sular gibi, deryalar gibi, cümle alem bir can imiş bilmedim. Daimiyim benliğime kanardım. Ben beni görmezdim, eli kınardım. Kişiyi kendime düşman sanardım. Nefsim bana düşman imiş bilmedim.
Ehli Beyt hizmet eyleyin, ehli cennet.
Mekan tuttum adı, yoldur yurdumuz. Mekan tuttum adı, yoldur yurdumuz. Sevgi içeride kalan, mavi yurdumuz. Asla kimse de yoktur korku derdimiz. İkrar iman yolda ışığımız bizim, Ali var. Asla kimse de yoktur korku derdimiz. İkrar iman yolda ışığımız bizim. İkrar iman yolda olsa ne olur? Dünyadaki cadde cadde olur yol olur. Elimi tribine talip olur. Hakka doğru gider gider yolumuz bizim. Yolu var. Hakka doğru gidenler ikrar imandır. Bakanların kalbinde de imandır. Bu divanın kulları cağı zamandır. Hakimler divanında dava çok bizim, haydan var bizim. Hakimler kışında titrer yani, ile başları, nicesin gözünde dökülür, anide yaşları, dünyaya güvenen zenginler başları, dünyaya elma gibi atacak kuvvet var bizim. Hayır, hayır.
Dinle yatacak kuvvetimiz, Hakkın emri rızası, mukadderatın yazdığı, kader kazası, hanımı görmemiş, zalimin vücudu ezası, mukadderatı kıyamete atacak, hakkımız var bizim. Hayır, hayır. Mekan mekan tuttum, yaz kış orada oturdum. Ağda seri karadere, eli getirdim. Hesapları gördüm tamam, ettim bitirdim. Malları sahiplerine vermeye emir var bizim. Hayır. Hasan Efendi ezelde ezelde koyunun çobanı, ahir gövde kurarlar ulu divanı. Ayıracaklar birinde insan ile hayvanı. Hakikat meydanında meydan var bizim. Hakikat meydanında meydan var bizim. Sinamda tüylü yaram var. İmam Hüseyin'in alemi gariplerin gibi intizarı var. Hazreti Hüseyin'in intizarı var. Bir yuvası iki taşın arası, asla yüreğinde çıkmaz yarası. Kıyamete kadar yoktur çaresi. İmam Hüseyin'in yâre İmam Hüseyin'in yâre. Oğlum Kemal'in de ya Hüseyin, oğlum döküldü, kızıl kanı kerde, ya töküldü, biz hak ettik yare, küllerimiz söküldü. İmam Hüseyin'in yâre. Olmadı ayında, yaşı tökerler, gözlerinde kanlı, yaşlar dökerler, yareme bağlığını yüzüne ekerler.
İmam Hüseyin'in yar elini, İmam Hüseyin'in yar elini, Hüseyin'e yüzü karalar, cehennemle selamine bağlar varalar, bakın herhalde olan yarelerim, Şah Hüseyin'i verir elan. Şehit etti, İmamda yapılsın, benim gibi tatarım, sürüme tutarım, hükümler candır, müşteriye satarım, satarım müşteriye, ondan basın Cebrail'i işittim, cennetteki hüriye, kim dediler Ali'ye, Hazreti Taş Veli'ye, Hazreti Taş Bacı'ya, oldu huzuru Veli'ye, huzuru Veli Bacı'ya, Şah Muhammed Rıza'yı, Karaca Ahmet gözü, Hasan Ağa verdiler, Hüseyin Ali'ye kıydılar, Yüzü Kazım Rıza'yı bir zindana koydular, zindanda bile kalır, kızı sizi gözeli, Şahının üç oğlu var, Yusuf Kazım Rıza'dır, Yusuf Kazım Rıza'dır. Bu himmet ustadımız, Ya Şahin Merdan, Ya Şahin. Bu himmet ustadımız bunda yoktur yardımı Şahin Merdan Ali aşkına, Şahin Merdan Hasan Ali'nin kulağınızı versin yardımı. Allah Allah! Allah Allah bilmez hayırlı gelen hayırlı kapılar açılan saplar ve düşmanları yanından bütün ehli beyte ayrı. Eşidenlerin zalimin zulmünü yoksul yaramazı yaşayan cümle ehli beyte uzak. Şad olsun ehli beyt, şad olsun mağrur. Şahin Merdan Ali lokmazı kabul eylesin, Allah razı olsun. Bize kulağı olsun. Bu
Benim dernek üyemizdir. İsmail Bey üyemizdir. Hasan Dede Yönetim Kurulu üyemiz, Başkan Yardımcısı. Hüseyin Hoca Sekreter, Genel Sekreterimiz. Dolayısıyla diğer söyleyen dostlarımız başta Hasan Bey, Gürsel Bey, diğer arkadaşımın ismini bilemedim.
Metin Kahraman.
Metin Bey'e huzurlarınızda teşekkür ederim. Böyle bir söyleyişi dinlemekten mutlu olduk. Ağa dedemiz de güzel bir deyişleri söyledi. Bizi mutlu etti ve çok duygulandırdı. Şimdi gönül arzu ederdi ki bundan sonra binlerce, yüzlerce, binlerce kişi buraya toplansın. Çünkü Hasan Efendi de bir şey gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, diğer e, şeyler gibi günlerini kutlamamız lazım. Bugün çok önemlidir. Dünyasını değiştirdiği gündür. Anma günü, onun için burada toplanmış oluyoruz. Biz dedik ki sekiz, yedi sekiz sene biz Çatalca'da çiftlikte kutladık. Andık, kutlama değil de yanlış söyledim, özür diliyorum. Andık. Tüm sevenleri o zaman beş, belli yaşta insanlar vardı. Herkes efendi hakkında duyduğunu, gördüğünü, bildiklerini anlatırdı. Böyle güzel bir sohbet oluyor.